Ev büyük ya, adam ondan büyük görünüyor. Yoksa Tarık Akan bu kadar bir adam.
Değil mi ya?
<laughs>
Fiko.
Aha. Bavulu ne yaptı?
Ne yapıyorsun sen burada Allah aşkına?
<laughs> İsim neydi?
E, köyde nece diyorlar?
Necu, kankam. Bir saniye hemen geliyor, tamam mı? Wait for me. Gel Pınar.
Kızlar görünüz değil mi? Artistten anlıyorlar ha.
Pınar. Arkadaş köyün delisi oluyor galiba Pınar'ım. Onunla daha kafadan takışmayalım dedi. Bizi sevsin de sonradan biz burada yaşarken bize bulaşmasın. Önlem alıyor.
Ha, anladım. Ne? Biz burada yaşarken mi?
Aa, ben biz bundan sonra burada yaşayacağız dememiş miydim sana Pınar?
Yo, hiç öyle bir şey söylememiştin.
Aa, Allah Allah. <laughs> Sıcaktan olsa gerek unutmuşum demek ki. <laughs>
Allah Allah.
E şimdi ikimiz de İstanbul'da bir işte dikiş tutturamayınca ben de aile reisi olarak e, karar verdim. Bir sırada buraya gelip şansımızı deneyelim diye karar verdim. İyi tarafından bak Pınar. Tertemiz, natürel bir ortam. Oh, gübre kokusu falan. Yani ne bileyim hayvancılıkla uğraşırız. Ee, olmadı beraber organik tarım yaparız. Hı? Hı? Hı.
Sen beni neden beğenmiyorsun Yavuz?
Neden beğeniyor? Beğenmem mi gerekiyor?
Ben seni daha küçüklüğümden beri çok beğeniyorum oysa.
Allah başka keder vermesin.
Yavuz! Biraz daha ciddi olur musun lütfen? Ben burada benim için hayat memak meselesi olan bir konudan bahsediyorum.
Ciddi olayım. <clears throat> Ciddi. Peki ciddi olayım. <clears throat> Bu konunun beni zerre kadar ırgalamadığını göstermek için daha başka ne yapmam gerekiyor? Pamukçum.
Bak! Bak! Gördün mü? Pamukçum dedim bana.
Ee?
Sen de bana karşı boş değilsin yani. Sen de beni beğeniyorsun. Sen de benden hoşlanıyorsun.
Ya Pamuk bak. Eğer adın deve tikeni olaydı sana deve tikencim de diyebilirdim. Yani bundan bir şey çıkmaz. Çıkmaz bundan bir şey. Allah Allah. Bak dinliyor mu? Bak.
Neyi dinliyorum ben şimdi?
Gargaları? Duymuyor. Onlar bile gülüyorlar senin bu dediklerine. Kalk, kalk, kalk. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya inat etme artık, peşimden gelmeyi bırak Pamuk ya. Allah Allah. Tarlada bayırda. Yıllardır sana söylediğim şeyi son bir kez daha tekrar ediyorum. Seninle benim aramda hiçbir şey olmaz.
Ya ama ben Yavuz.
Aması maması yok. Allah Allah. Ya git uzaklaş buradan ya, Allah Allah. Git yerlere git ya. Yanlış anlayacaklar görüp tarlada bayırda.
Peki tamam o zaman. Madem öyle ben de şimdi gidiyorum.
Güle güle.
Yarın akşam da başkasıyla evleniyorum.
Mutluluklar dilerim.
Bir daha hiç görüşemeyeceğiz yani.
Allah Allah ya niye görüşemiyoruz? Ufacık köy. Köydeki eşekler bile günde beş kere karşılaşıp selamlaşıyorlar birbirleriyle. Allah Allah.
Olsun canım, belli mi olur? Ölümlü dünya sonuçta. Biz yine de vedalaşalım seninle.
Ya vedalaşmak için
Dikkat etsene be kardeşim.
Ne olmuş? Var mı bir hasar?
Çok bir şey yok efendim. Arka tampon biraz yamulmuş sadece. Ben sonra serviste düzeltirim.
İyi o zaman. Biraz daha dikkatli olun bundan sonra. Hepiniz uyuyorsunuz yollarda.
Bir dakika, bir dakika. Benim hasarım ne olacak?
Senin hasarın mı?
Hı hı.
Bana bak. Sen bize gelip de arkadan çarptığına göre senin hasarın bizi ilgilendirmiyor arkadaşım.
Birincisi, ben senin arkadaşın falan değilim. İkincisi, kimin suçlu, kimin suçsuz olduğuna sen değil trafik polisi karar verir.
Bak. Ufacık bir olay için polisi buraya getirmenin bir manası yok. Kendi aramızda hallederiz biz bu işi. Bak. Ben senin hasarını karşılayayım. Olsun bitsin bu iş. Bu yeterli olur sanırım.
Olmaz. Polis çağıracağız.
Hocam bak. Sabah sabah zorlama beni istersen.
Ne olur zorlarsam?
Hmm, çok iyi şeyler olmaz senin için.
Bak merak ettim şimdi.
Fazla merak iyi değildir.
Belki ben meraklı bir kişiyim. Hah, polis arkadaşlar da geldi işte.
Geçmiş olsun beyler.
Sağ olun.
Çok fazla bir hasar yok. Şikayetçi taraf yoksa trafiği daha fazla aksatmayalım isterseniz.
Ben şikayetçi değilim.
Siz beyefendi?
Ben de değilim.
Hadi o zaman trafiği açalım lütfen.
Şu dayının plakasını bir araştır bakalım. Kimmiş?
Baş üstüne efendim.
Çabuk.
E, Neco.
Hey.
Kanka. Biz başkomiser Yavuz e, Bey'in evine bakmıştık. Nerede acaba?
Dikkayalı Yavuz'un yani.
Yavuz Bey. Yav...
E o da olur.
Onun evi köyün öteki ucundadır.
Şu anda görün mü?
Şimdi bittik işte.
Ama şu an kendisi burada yoktur zaten.
Şu yan.
Darladadır.
Ee, git oraya bak.
Ya.
Darla'da.
He.
Bizim Pala.
Bu saatte.
Darla'da. Palayı tarla. Duydun mu Pınar, sinema filmi gibi. Palayı tarla. Coming soon. <laughs> Ablacığım biz oraya nasıl gideriz? Yani buradan nasıl gidiliyor oraya, çok uzak mı? Metro, otobüs, trolleybüs, metrobüs, taksi ne bileyim.
Burası köydür kardeşim. Burada hiçbir yer hiçbir yerden uzak değildir. Şu tarafa yürü. Korkuluktan tanırsın zaten Dikkaya'nın tarlası.
Şu an yürüyün Dezoğlu.
Şöyle.
He.
E o zaman yürüyerek gidelim değil mi? Sağlıklı bir hayat için walking around.
He.
<laughs> e, Pınar'ım o zaman biz yürüyelim. Follow me Pınar. Ben yürüyeyim.